Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim zeytinyağlı lahana sarması. En kolay muntazam kesim şekliyle, kokusuz haşlama yöntemiyle ve lezzetli iç harcıyla, püf noktalarıyla paylaşmaya çalışacağım. Üstelik benim yaptığım yöntemle sarımı da çok kolay olacak. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle iç harcını hazırlıyorum. İç harcını ben kavurarak yapıyorum. Bu yöntemle çok lezzetli oluyor. Siz de deneyin derim. Tavaya 1 çay bardağı zeytinyağı aldım. 1 küp şeker attım ve doğradığım 2 orta boy soğanı ekledim. Soğanlar ölene kadar 2-3 dakika kavuralım. Şeker soğanlarla beraber kavrulurken karamelize olacak ve iç harcına güzel bir aroma verecek. Rendelediğim 2 diş sarımsağı da ekliyorum. Sarımsakla da 1-2 dakika kavuracağım. Soğanlar kavrulduktan sonra yıkayıp süzdürdüğüm 2 bardak pirinci ekliyorum. Pirinci de 2-3 dakika kısık ateşte kavuracağım. Aslında pirinci eklemeden önce biraz da salça ekleyip kavuracaktım ama ben unuttum. Şimdi ekliyorum. 1 yemek kaşığı salça ekledim. Benim salça domates ve biber salçası karışık. Sadece domates salçası da ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi siz salçayı pirinçten önce ekleyip 1-2 dakika kavurun. 2-3 dakika pirinci de kavurduktan sonra bir kase yazdan yaptığım domates sosundan ekliyorum. Eğer domates sosunuz yoksa 3-4 tane domates rendeleyebilirsiniz. İç harcımı domates sosunun suyunu çekene kadar pişireceğim. Hiç su eklemiyorum. Bu arada iç harcını pişiriyorum derken böyle pirinçler iyice yumuşayana kadar değil. Pirinçler dişe gelir sertlikte yarı pişmiş olacak. Dediğim gibi su eklemiyoruz. Bakın suyunu çekti. Domates rendelerseniz biraz daha fazla pişirmek zorunda kalabilirsiniz. Eğer suyu varsa da soğudukça suyunu çekiyor zaten. Şimdi ben biraz tuz ekledim. Baharatlarını ekliyorum. Kekik, kimyon, karabiber ve pul biber ekliyorum. Acılığını siz kendinize göre ayarlayın. Biraz da sumak ekledim. Bu iç harcına sumak da çok yakışıyor. Baharatlarla da şöyle bir karıştırıp ocaktan alacağım. Dediğim gibi iç harcı bekledikçe suyunu iyice çekiyor. Şimdi doğradığım yeşillikleri ekleyeceğim. Bir demet dereotu ve bir demet maydanoz doğradım. Ben evde olmadığı için doğramadım ama eğer taze naneniz varsa mutlaka taze nane de yapın. Bu iç harcına çok yakışıyor. Sarmam için orta boy bir tane lahana haşlayacağım. Öncelikle sap kısmını kesip çıkartıyorum. Siz haşlama işlemini iç harcını hazırlamadan önce de yapabilirsiniz.
Şimdi lahananın yapraklarını en muntazam şekilde nasıl çıkarabiliriz onu göstereceğim. Bu yöntem aslında birçok kanalda gösterildi ama görmeyenleriniz vardır. O yüzden ben de hızlıca şöyle göstermek istiyorum. Önce lahanayı 3 parçaya ayırıyorum. Kenardaki 2 parçanın ortalarından tekrar kesiyorum. Ortadaki kalan parçayı da eşit 3 parçaya ayırıyorum. Yani iki yerinden kestim. Bakın ortadan çıkan yaprakları göstereyim. Hepsi kare şeklinde muntazam olarak çıktı. Yaprakların içinde kalan sert kısımları turşuda kullanabilirsiniz. Dışındaki yaprakları da haşlayalım. Ben haşlama suyunu koydum bile. Su kaynadıktan sonra biraz tuz ekliyorum. Lahanayı haşlarken bildiğiniz gibi etrafa kötü bir koku yayılıyor. Eğer kaynayan suya bir parça ekmek atarsanız o kokuyu önlüyor. Ekmek o kokuyu çekiyor. Lahana yapraklarını kaynar suya attım. Arada bir alt üst ederek 8-10 dakika haşlayacağım. Lahanasına göre haşlama süresi değişebilir. Kontrol edin. Çok haşlanırsa sararken yırtılır. Az haşlarsanız da sarması zor olur. Yaprakları kontrol ettim. Artık yeterli. Haşlama suyundan süzgece alıyorum. Lahana yaprakları biraz süzüldükten sonra artık sarmaya başlıyorum. Sert olan yaprakları pişireceğim tencerenin tabanına yerleştiriyorum. Haşlanan yaprakları böyle tepsiye serdikten sonra iç harcından bolca koyalım. İç harcı bol olursa lahana sarması daha lezzetli oluyor. Bu videoda da lahananın en kolay sarma yöntemini göstermek istiyorum. Bakın uçlarını kıvırmadan direkt rulo gibi sarıyorum. Bu şekilde de tencereye koyacağım. Hiç merak etmeyin, iç harcı çıkmadan çok güzel pişiyor. Daha önce de zeytinyağlı ve etli lahana sarması tariflerim oldu. O tariflerimde de başka yöntemler gösterdim. İsterseniz o videolarıma da bir göz atın derim. Sardığım lahanaları tencereye yerleştirdim. Şimdi bir sos hazırlayacağım. Sos için küçük bir tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı aldım. Yarım yemek kaşığı da salça aldım. Salçayı kavuruyorum. Kavrulan salçanın üzerine yavaş yavaş soğuk su ekliyorum.
2 su bardağı su ekledim. Bir taşım kaynadıktan sonra sosu yemeğin üzerine döküyorum. Sarmanın üzerine porselen tabak kapatıyorum. Tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yumuşayana kadar pişirelim. Eğer suyu az gelirse arada bir bakın, sıcak su ekleyin. Ben baktım lahanalar çok güzel pişmiş. Artık tabağa çıkartıyorum. Üzerine sıktığım bir tane limonun suyunu ekliyorum. Pişerken eklemedim. Limon suyu pişerken biraz acımsılık veriyor. Böyle piştikten sonra ekleyip tencerenin kapağını kapatıp biraz daha dinlendireceğim. Lahana sarmalarım 15-20 dakikada dinlendi. Artık servis edeceğim. Kolayca servis etmek için tencerenin sapını çıkardım. Düz bir servis tabağına ters çeviriyorum. Tabii bu arada büyük bir servis tabağı kullandım. Eğer siz de benim gibi ters çevirecekseniz dibinde suyu varsa çevirirken dikkat edin. Yoksa suyu çevirirken dökülür. Tabanına yerleştirdiğim yaprakları da çıkartıyorum. Bu yapraklar da çok lezzetli oluyor. Atmayın. Başka bir tabağa alıyorum. Onları da yiyeceğiz. Kesmesinden sarmasına kadar en kolay yöntemle zeytinyağlı lahana sarması tarifim bu kadar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten lokum gibi harika oldu. Siz de denerseniz sonucu yoruma mutlaka yazın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.